Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir Super Bear Adventure videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün biliyorsunuz ki bizim sıfırdan başlama serimiz vardı. Altın olarak yapıyorduk. Tabi arada elmas falan da oluyordu. Şurada direkt fotoğraf modunda göstereceğim. Hiç gitmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi Kaplumbağa köyünü altın, elmas falan filan yapmıştık. 8 tane de ayı kurtarıldı zaten. Zaten adı üstünde sıfırdan başlama serisi. Kostümümüz niye böyle diye soruyorsanız önceki videomuzu izleyebilirsiniz. Kaplumbağa köyündeki ya Kaplumbağa köyünü işte tamamladığımız videoyu. Bugünse Kar Vadisi'ni yapacağız diyelim ve hızlıca başlıyoruz.
Ve başlıyoruz.
Şimdi hızlıca geliyoruz. Aa, arılar Kar Vadisi'ne saldırmış. Hiç ezberlemedim. Neyse. Şöyle başlayalım. Belki elmas olur ha. Çünkü bayağı çabaladım ben bunu. Oyunda tuhaf tuhaf şeyler olmazsa. Bak. Hayır, benim hatam var mıydı? Vardı. Hiç ona da laf edilmez. 17 saniyedeydi. Normalde yapardık. Neyse. Alex miydi? Alex miydi? Neyse boşver. Bir tane ayımızı hızlıdan kurtarmış olduk. Şimdi ikinci aya gideceğim. Arkadaşlar bu arada neyse ya, bunu başka bir video olarak yaparım. Ve Vladimir'i de kurtardık. Bu arada elmas yapmıştı. Neyse bunu da hallettik.
Diğer aya geçelim.
Şimdi iki tane ayımızı kurtardık şimdiden. Açıkçası iyi bir başlangıç yap. Aa, emoji atınca şey olmuyormuş. Süre başlamıyormuş. Aslında bunu biliyordum da. Ben kaldırıldı sanıyordum ya. Neyse. Şimdi nere var? Dağ var. BA yaptım. Zıplamak yerine önce vurdu sonra zıpladı. Ama yapma oyun. Oyun. Bana Kar Vadisi'ndeki penguenlere kaybettiremezsin. Ben öyle birisi değilim. İnat eder eder illa da yaparım artık. Sen bakarsın. Yaptık mı? 12 saniyesi yaptık. 13 saniyeymiş o kadar. Neyse hızlıca hallettik ve geldik.
Dördüncü ayı.
Şimdi dördüncü ayımızı kurtaracağız. Dördüncü ayı daha falan filan hallettik. Şuradan gideceğim.
Eski Mo. Eski Mo müydü?
Eski Momo. Eski Möne. Eski inekler. Puzzle'a gittiğimi sandım. Neyse altın. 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 Altın yapıyoruz.
Elmas olmaz ama.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeyim mi? Mesela şu hayalet izi adındaki şey var ya. Ben eskiden aşırı merak ederdim. Bizim sitede de hiç böyle bilen yoktu onun ne olduğuna dair. Acaba hayalet izi ne? Ben çok istiyorum. Hiç sahip olan da yok. O zamanlar bayağı eski bu arada. Yıllar yıllar önce. Böyle acaba ne? Acaba ne? Sitede de en iyi oynayan benim. Bayağı çabaladım ve en eski oyuncusu da benim. Bu arada şurayı da hazır aklımdayken açayım. Bayağı çabalayarak bir şekilde altın yapmıştım, tamam mı? O zamanlar zordu bu arada. Ya elmaslardan neredeyse eşit zorluktaydı. Sonrasında kolaylaştırdılar. Yani ben hayalet izini açtım, tamam mı? Ne bekliyorum biliyor musunuz? Şöyle hani yürüyoruz, arkamızda iz çıkıyor. O iz yok oluyor sanıyorum. Peki ne çıktı? Arkamızdan bembeyaz güzel bir iz çıkıyor. Yani bunu keşfedince çok şaşırdım. Sonra sitedeki herkes de kolaylığı fark etti. Ve aldı işte hayalet izlerini falan filan.
Şu anda çok kolay ama hayaletsizini almak.
Şimdi aynen. Kimler kaldı? Harbi ki ha. Oyun.
Paralı oyun mu?
Oyuncum. Bu arada kıyafetimizin böyle olduğunu biliyorsunuz. Neden şişka böyle onu ben söyleyeyim. Onu önceki videoda söylemedim. Demiştim ya penguen hani durumlara göre değişiyor diye. Hazır Kar Vadisi var. Kar Vadisi de dediğim kutup zaten. Kutupta da penguen var. Oradan bunu aldım.
Uyumlu olsun diye.
Aynen uyumlu olsun diye bunu taktım. Bunu elmas gene yapmışız. 5 saliseyle yapmışız hatta.
16'da 16 saniye.
İyi. 5 tane kurtardık. Bir tane üstte var.
Boss kaldı, paralı kaldı ve üstteki kaldı. Boss'a en son mu gideceğim?
Boss yok.
En son paralı.
En son paralı aynen.
Bir şey diyeceğim. Hani biz böyle para topluyoruz ya.
Aa, şuradan hata yapılabiliyordu.
Biz böyle para topladık yani.
Evet.
Bunları seviye yeniden başta yaptığımızda bu para bizim normal paramıza ekleniyor.
Ekleniyor, ekleniyor. Tabii ekleniyor.
Hı.
Tamam. Şimdi son iki kaldı. Ayıcığımız. Ayıcık.
Yeti.
Ve Yeti. Koca ayakmış. Buna Yeti mi diyorsunuz, koca ayak?
Yeti.
Hadi ben de biraz soru soruyorum. Eskiden kaplumbağa goleminden korkardım. Şimdi bak mesela şunu ben sadece şöyle şöyle yaparak atlatmışlığım var biliyor musunuz? Kar topu atıyor ya mesela. Hop. Gördüğünüz gibi böyle de işlemiştim. Hata yaptım bir dakika. Ay. Sadece öyle öyle değil işte. Arada bir de vurmuştum.
Bak.
Buna vurdum.
Bence bir can daha gidecek.
Biz altı canı takmamışız bu arada. Doğru, kapitalist'le konuşsam mı konuşmasam mı diye biraz düşünmüştüm. En sonunda bu canı niye almadı? Can al.
Heh. Normalde kolay da canımı vermedi. Tamam. Tamam.
Oyunun en kolay boss'u ne?
Önden kolay basıyor. Kaplumbağa golemi olabilir. YT'de kar topu bazı insanları zorluyor. Çöl tilkisinden bahsetmeyeceğim bile. Eski korkulu rüyalarımız bizim sitedekilerin. Yani hatta yeni başlayan oyuncuların direkt.
Beni kurtarmadığın tek boss o ki.
Hala kurtarmadım mı onu?
Evet. Kurtaramıyorum ben. Çok zor.
Zor olduğunu kabul ediyorum. Tabii eskiden ben de öyleydim.
Tek sorun da şu denge.
Yendik bu arada.
Tek sorun adını unuttum. Hani böyle oraya getiriyorsun sonra butona basıyorsun. O çok sorun.
Ya ben onu ezberledim ya.
Öyle bana.
Aslında
Şişika.
yendik bu arada. Bir canla yendik. Aa, aklımdan çıktı biliyor musun? Orada ilerleseydik 36 saniyede olacaktı. Neyse boş verin. Bu arada sandıkları almıyorum. Belki tekrardan bir sandık videosu yaparız diye. Şimdi alırsak sıfır.
Yapmıştık da.
Aynen. Şimdi son bir ayımız kaldı. Ve geri kalanların hepsi altın veya elmas. Burada bu arada 3 elmasımız olmuş ya. Neyse.
Sadece paralı kaldı. Bunun elmas olacağını zannetmiyorum. Çünkü zor bir şey elmas yapılması.
Ben buna elmas yapmadım bu arada. Çünkü çabalamadım.
En zor elmas ayı.
Hı?
En zor elmas ayı. Gitti.
Ya paralı ayılardandır da.
Yani bence şey koca evdeki.
Olabilir. Büyük bir yer ama çölde olabilir.
Ve 175 tane para toplaman lazım.
Evet ama ona göre de süre vermiş oyun. Diyeceğim. Yine zor ki. Neyse. Şöyle daha çıkalım.
Senin oyundaki ilk kıyafetin neydi?
Hı?
Oyundaki ilk normal tasarladın.
Hiç hatırlamıyorum ki. Göktürk eski yılların oyuncusuyuz. Ama o zamanlar hatırladığım neler var. Oyun hiç buna benzemiyordu biliyor musun?
Ayıyı niye kurtardın?
Harbi bir dakika benim kafam gitti. Para topluyorduk.
<laughs>
<laughs> Konuşurken oynayamıyorum. Ben de diyorum bir şey var, bir hata var ya. O kadar parayı niye topladım?
Bu arada elmas gitti söyleyeyim.
Yanlışlıkla kurtardım. Elmas umurumda değil benim. Kendi hesabımda yapmamışım.
Nasıl?
Yapmadım ki, çabalamadım da.
Tamam.
Paralıları en sona bırakmayı daha uygun görüyorum ben. Daha en son kafayı yersin.
1.30'da 57 paramız oldu. 60 da diyebiliriz.
Şurada.
En kolay elmas ayı.
Bu arada size de sorayım ya. Mesela ilk yaptığınız elmas ayı neydi? Ben böyle bir düşüneyim.
Ben ya zaten DJ Pierre olmalı.
Benim DJ Pierre galiba.
En kolay kurtarılan ayı da o. DJ Pierre.
Yani olabilir. Bu arada bir dakika.
Ama ben de DJ Pierre elmas değil.
Hatta ne kadar eski olduğunu size şöyle söyleyeyim. Ya aşırı ultra derecede eski değil de. Hani eskiden akçe kapısı vardı biliyor musunuz? 60 akçe toplamadan diğer hiçbir ayıyı kurtaramazsınız böyle. Bir küp içinde dururlardı.
Evet şey adını unuttum.
Böyle sadece üstüne ayı sembolü olurdu.
O şey adını unuttum. O neydi?
Tüh.
Boss'a girmek için 60 para toplamam mı? 80 para toplamam mı? Ne gerekiyordu?
Aynen akçe kapısı diye geçiyordu. Hala akçe kapısı diye geçiyordu. O bir oyun hatası muhtemelen. Veya oyunun yapımcılarının üşengeçliği.
Ben de şey olmalı. Hala 80 tane şehir olmalı.
Hayır bence o çok saçmaydı. Niye 60 tane para toplaman gereksin ki yani? Oyun seni para toplamaya zorluyordu. Bence de saçma. Nere kaldı?
Ben bu
Nere kaldı?
nerede kaldı? Üst kat.
Aynen.
Her parayı toplayacağım mı buradaki?
Hı?
Buradaki her parayı toplayacağım mı?
Yok. Kaç olduk?
103. Ve 3 dakikamız dolmuş.
Hayır.
Aa, süre gidiyor.
Öldük be. Tavşan kartı. Tavşan kartı.
Kapitalos.
Tamam, kapitalist. Bunu hala hatalı söylüyorum da.
Alamadık bu parayı. Nazar değdi.
Alırız.
Şimdi aldık. Buradaki paraları toplayacağım mı köstek madenleri?
Hı?
Köstek madenleri
Ha, köstebek madenlerine de gireceğim. Oradan da biraz para alacağım. Göktürk. 2 para kalmış şurada. Burada para vardı. Tamam.
bitti.
Koş. Bunun süresi kaç dakikaydı? 4 dakika 30 saniye falan değildir muhtemelen. İmkan yok. Bunun elmas olduğunu görebiliyoruz mu?
Yaptık ama altın.
Aynen. Oo, 5 dakikaymış bu.
Ne kadar mı?
Bu kaç o zaman? Görebiliyoruz mu? Göremiyoruz. Niye göremiyorsak? Bak mesela bunun elmasını görüyoruz ama bunun niye altın şeyini göremiyoruz?
Çünkü elmas yaptığımız için.
Liderlik sıralaması desem başka bir şey çıkar. Neyse tamamladık. Şöyle bir ayı köyüne geri döndü. Gene ikiye katlamayı unuttum. Allah'ım neyse. Koca evi açtık. 8 8 16 oldu, açılmaz.
Kovana şey de açtı. Aa,
Daha hiçbir yer açılmaz. Şimdi kutu açalım. Lütfen düzgün şeyler ver. Bak ver. Bu arada aynı gün çekiyoruz o şeyle. Hadi aynı gün.
ters kafa.
Lütfen. Buğday sapı. Bir dakika.
Bu sapı.
Bu bizim eski kıyafetimize bir gönderme olabilir. Hadi altın ayı çıkar mı? Fare kulak ne alaka?
<laughs>
Hayır, kostüm birbirine öyle bir bağımsız ki ben yumurta kafayı takayım hadi. Şunu takayım. Buğday sapı. Bu ne abi? Hayır, hiçbir şeye benzemiyor. Bu arada daha takmadığım çok şey var. Çok şey dedim de şunlar yani. Kaslı vücut çıkmasın diye yapmıyorum. Hadi şunu takayım. Abi bu ne?
Bu ne?
Hayır, kostüm her türlü kötü.
Bir şey diyeceğim. Biraz şey alacağım mı?
Adama... Aa, bizim şişikamızı. Kırmızı şişikamızı.
Sen şey alacak mı?
Ne alacağım? Çıkanı.
Kapitalist kartı.
Kaç tane var? 3 taneye bırakırım. 3 tane. 2 tane.
207. 4 kutu demektir. 4 kutuda <laughs>
Allah'ım yarabbim. Ters kafa. Kağıt torba maskesi. Play, neyse. Şöyle.
anlamadım.
Sakbel. Uzun saç DJ Pierre demeye çalışıyor bize.
<laughs>
Neyse. Hayır bak, adam akıllı bir kostüm yaratmaya çalışacağım, tamam mı? Şu elimizdekilerle. Buğday sapı olsun. Beyaz gözler olsun. Kağıt torba olsun.
Bu da sefer gitti söyleyeyim.
Olmasam.
Neye benzedi? Bu hiçbir şeye benzemedi ki.
Zaten benzemeyecek ki, imkan yok bir şeye benzemesine. Şişko DJ Pierre yapıyoruz. Kusursuz bir kostüm. Dur. DJ Pierre ile dalga geçmenin...
DJPR'ye gitsene.
DJ Pierre'ye gitsem DJ Pierre içeri almaz beni. Öyle ağlarım.
Alır. DJPR'ye git hadi.
Yok yok. Kusursuz. Arkadaşlar DJ Pierre'nin birebir kopyası olduk.
Sakallı. Fare kulaklı.
Oyuna para yatırmadan DJ Pierre gibi görünmeye çalışıyorum. Neyse.
Oyuna para yatırmadan DJPR olunur mu?
Arkadaşlar video... Hı? Olunmuyor. <laughs> Neyse. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Yine garip grup kostümler çıktı. Ama sonuç olarak Kar Vadisi'ndeki bütün altın ve elmas ayıları yapmaya başardık. Bir sonraki Super Bear Adventure videosunda görüşmek üzere.
Evet, sonraki Süper Bear Adventure videomuzda bay bay.